Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size StormGain hakkında kısaca bilgilendirme yapacağım. StormGain arkadaşlar bir borsa sitesidir ve aynı zamanda arkadaşlar burada siz madencilik yapabiliyorsunuz. Bakın burada Bitcoin Miner kısmına tıklayacaksınız ve burada her 4 saatte bir geleceksiniz. Burada madenciliği etkinleştireceksiniz. Madenciliği etkinleştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 saatten geriye doğru saymaya başladı. Sadece 4 saate gelip tıklayacaksınız, o kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada günlük getiri 0.64 cent, haftalık getiri 4.46 cent, 30 günlük ise 19.11 cent olarak görünüyor. Ve siz arkadaşlar bu 10 doları biriktirdiğiniz zaman burada cüzdanınıza çekiyorsunuz. Para en geç 72 saatte cüzdanınıza geçmiş oluyor. Siz bu parayı işlem yaparak, yani siz alsat yaparak bunu değerlendiriyorsunuz. Ama arkadaşlar siz bu parayı direktmen madencilikten kazandığınız parayı çekemiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, benim burada 11 dolarım var. Ben 10 dolar madencilikten gelen para ve 1 dolar da kar etmişim. Siz arkadaşlar bu parayı, bakın tekrar ediyorum. Siz direktmen yani bu 10 doları biriktirdiğiniz madencilikte siz bunu alamıyorsunuz. Siz bu parayı cüzdanınıza çekiyorsunuz buradan. Bu cüzdandan siz alsat yaparak kar elde ediyorsunuz. Ve 45 dolar yapınca siz o parayı çekebiliyorsunuz. Unutmadan arkadaşlar, siz açıklamada verdiğim linkten, yani benim linkimden kaydolursanız direktmen 3 dolarla başlayacaksınız. Yani direktmen siz link dışında, yani direktmen Stormgain'e girip kaydolunca size 3 dolar vermeyecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Olayı fazla uzatmadan ben kaldıraçı 200 ayarladım ve Bitcoin alacağım arkadaşlar. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Hep beraber izleyip görelim. Bu kaldıracı ayarlayıp Bitcoin'i aldım arkadaşlar. Bu parayı 20 dolar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? Şansım yaver gidecek mi? Ya da tamamen kaybedeceğim. Hep beraber izleyip görelim. Evet, kâra geçtik. Hemen bitiriyorum işlemi. Tamam. 2 dolar yeter bize, yaklaşık 2 dolar kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 dolar 80 sent kazandım. Yaklaşık 2 dolar. Ve işte burada bütün olay budur arkadaşlar. Ya alacaksınız ya da satacaksınız. Bunun üzerinden kar elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmını biraz hızlandıracağım. Videonun uzun sürmemesi açısından.
Evet arkadaşlar, 10 doları sonunda 20 dolar yaptık ve bugünlük bu kadar yeter. İşte gördüğünüz gibi al sat yapa yapa 20 doları tamamladık. 21 dolara yaklaşık para yaptık. Arkadaşlar, sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Sıfır sermaye ile bu para işte böyle 50 dolar yaklaşınca çekebileceksiniz. Son olarak açıklamada linkten kaydolmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.